Selamun aleyküm.
I played it innocent, a feel of discontent.
One enemy.
I'm finally facing it all, fearless.
One. One enemy remaining.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün Demirden Ölümsüze serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bundan önce çekiliş duyurusunu yapmak istiyorum. Bu video için özel bir çekiliş olmayacak çünkü şu anda devam eden bir çekilişimiz zaten var. Ödüllü Hayatta Kalma Survivor yarışmasındaki çekilişe de göz atabilirsiniz. Çekilişe katılmak istiyorsanız onu da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün Demirden Ölümsüze serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Silver birde kalmıştık ve Silver birdeyken üçlük kazanmıştık. Bakalım bu maç rank atlayabilecek miyiz? Şimdi başladık, bakalım ne olacak. A oynayacaklar gibi. A'ya ok geldi.
thirty seconds left.
Oh! Bye.
One enemy remaining.
There you are, you little.
Şimdi gayet iyi başladık. üç kill ile başladık. Armorum yok. sekiz armorum var. Olsun. Alacağım Vandal.
Reloading.
Bunlar A oynayacaklar galiba yine. Top mid'den pikleyip geri çıktıysa büyük ihtimalle A'ya doğru bir taktikleri var. Oynayalım Heaven'a direkt. Beşim var mı benim? Var.
Put down. Reload.
One enemy remaining.
One down. Reload.
Flawless.
Neyse güzel. beş kill'imiz var. iki round. Gayet iyi başladık. Şimdi Silver birdeyken bir maç attık ve üç tık aldık. O maçta on üç üç falan böyle bir win almıştık. Bakalım bu maçtan sonra direkt rank atacak mı? Silver iki olmak istiyorum. Hızlı bir şekilde buradan çıkmak istiyorum.
Stay down.
Seni alalım. Geri çıkalım azıcık. Genelde bir kill alın, geri çıkın. Sonra diğeriyle fightlayın.
Enemy killed. There you are.
Ee, operatör oynamak istiyorum ama bu adamlar çok birlikte oynadıkları için sürekli operatörle çok kill alamayacağız diye düşünüyorum.
Keep up.
Bakın abi, görüyor musunuz? Kimse top mid falan
Ugh. Oh.
piklemiyor. Ve bu şekilde
One enemy remaining.
Last one down.
Yani ben gördüğünüz gibi hepsi birlikte bir yere saldırdığı için operatör alıp benim oradan en fazla bir ya da iki kill alma ihtimalim olacak her round.
They want to dance?
O yüzden rifle alıp direkt her round içlerine dalmak çok daha mantıklı benim için kill almak istiyorsam. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa ve bu seriyi beğeniyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarınızı belirtirseniz çok güzel olur. Çünkü sizin yorumlarınız ve like'larınız sayesinde videomuz çok daha fazla insana erişiyor.
Let's go.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.
See ya. Nailed them. Ah! Enemy spotted.
Three.
Reload.
One enemy remaining.
Spike spotted.
Flawless.
Flash.
Flawless.
Güzel.
The hunt begins.
Let's go away.
Ooh. No charges left.
Fast.
Ugh. Yikes.
One enemy remaining.
Three.
Kulaklığı çıkarmış, oyun oynamıyor. Birisi e, saçma salak, saka, salak yerlere direkt kendi kendine pushluyor beş kişinin içine. Arkadaşlar ben sinirlendim ve ben de dedim ki ben oynamazsam kimse oynamayacak. O yüzden devam. Şu an yirmi altı killimiz var. otuza yaklaşıyoruz. Fena değil.
One down.
Uh, side, B side, B side, B side, B side, B side, B side, kurwa.
I got the spike.
One is on B side, low.
One enemy remaining.
Satchel out. Spike drop.
Gdzie go?
<gasps> Me? Outrun me?
Okey, G G.
Attackers win.
G G bitirdik arkadaşlar.
I'm bored. Let's go.
Maçı da bitirdik. Gerçekten de bored biraz. Bizim takım beni azıcık <laughs> sinirlendirdi. O ellerini keseceğim, koymayacağım. Takım deli etti biraz ama olsun. Güzel, winledik bu maçı da. Bakalım rank attı mı? Bakalım arkadaşlar. otuz vurduk. Ha güzel. Direkt Silver iki attı. İki maçta e, direkt Silver birden Silver ikiye çıktık. Toplamda arkadaşlar ya yedi sekiz ya da dokuz on maçta Demir birden Silver ikiye çıktık. Bir maçta da iki rank falan birden atmıştı. E, o yüzden güzel olmuştu o da aslında. yirmi bine çok az kaldı. Umarım çok daha fazla büyürüz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar
Where you from, team?
Şimdi arkadaşlar Silver ikiye çıktık ama ondan sonra bir tane maç daha attım ben Reyna'yla. Ascent haritası geldi. Birazcık aynı haritayı izlemek zevksiz olur diye onu koymadım. Onu da on üç üç kazandık ve üçlük attı. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle Silver üçe çıkacağız. dört H P.
Koşa.
One enemy remaining.
Ekoları vuruyoruz arkadaşlar. So hiç sorun yok. Ve bunu yaparken full koşuyoruz. Koşmadığımız <laughs> sürece Spectre işe yaramıyor. Spectre'yı koşarak kullanacaksın. O yüzden koşmakta hiç sakınca yok. Player, where is the last player boys? Hmm, Ventrum'da. <laughs> Tamam tamam. Tamam abi. Bakın klasik Spectre'dan çok çok daha iyi. Zıplıyorsunuz, sağ klik atıyorsunuz ve <laughs> random olarak adamın kafasına vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer buradan
Poor.
Let me hear bro.
Uh, bro, keep calm.
Dude, you're just talking too much bro.
Last player standing.
Be careful Omen, what is this info bro?
Shut up. Shut up. Shut up.
Ya abi susmuyorlar ki.
Yo,
Abi.
You disappoint me.
Güzel, killimizi aldık, geri çıkıyoruz.
Enemy spotted. Reloading.
One enemy remaining.
Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbim. Şu Reis demin adama sinirlendim çok konuşuyorsun diye. Şimdi bana grenade falan atıyor ya. Allah'ın delisi ya. O yüzden abicim gideceksin tek oynayacaksın ya. Vallahi tek oynayacaksın. Hiç hiç umursamayacaksın abi bu adamları. Koşa koşa vuracaksın herkesi bir bir.
Let's make them dance. Alarm bot out.
Odaklanacaksın ya.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Reloading. Enemy spotted. Placing reloading.
Reload.
Par.
One enemy remaining.
Sinir ettiler, kafayı yedirttiler bana ya.
Flawless.
Enemy spotted. Here.
Cutting their vision.
Turret out. Oh. Satchel out.
Out of charges.
Reloading.
Pathetic. Dead. And I'm still hungry.
Bitsin de Silver üç atsın artık ama. Bu maçtan sonra Silver üç atmazsa kafayı yerim. Kaç vurmuşuz? otuz iki vurmuşuz abi. Daha, daha maç bitmesine iki round var. Bizim açımızdan iki round var tabii. Ama ben otuz iki vurmuşum ve benim bu maçtan sonra atmazsa kafayı yerim yani. Öyle söyleyeyim.
One enemy remaining.
Placing swarm grenade.
Insane.
Vurdu. Ve hala burada. Allah'ım ne olur sabır ver. Bu maçın uzama sebebi, o kadar uzama sebebi sadece bu takım ya.
Attackers win.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? kırk vuruyorum ben ya. kırk kill alıyorum. Maç uzuyor ya. Çünkü bu takım garip. Çok garip. Silver üçe attık. Kaç maçta çıktık? üç maçta Silver birden Silver üçe çıktık. üç mü? Evet, yok dört maçta. dört maçta Silver birden Silver üçe çıktık. Gayet de güzel oynadığımızı düşünüyorum. Gayet de güzel maçlar geçti. Bu maçın uzama sebebi yemin ediyorum sadece ve sadece bu takımın bu kadar kötü oynaması. Adamların önünden koşuyor adamlar. Vurmuyorlar ya. Beni gelip öldürüyorlar. Neyse kafayı yiyeceğim. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Bence çok güzel bir video oldu. Çok eğlenceli video oldu. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin like'larınız ve yorumlarınız sayesinde kanalımız çok daha hızlı bir şekilde büyüyor. Bu arada bundan sonraki ligimiz artık Gold ve Gold'dan serilerimiz gelecek. Daha sonra Plat'a çıkıyoruz, Diamond'a ve Ölümsüz'e çıkıyoruz. Bu şekilde bu serinin devamını izlemek isterseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Çok eğlenceli bir seri oldu gerçekten de. Umarım sizler için de eğlenceli geçiyordur bu videolarımız. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.